Sevgili gençler merhabalar. Ee, Akkol Koleji öğrencileri biliyor, siz de bilin etkinliğinde bu hafta e, özellikle canlı gruplarının sınıflandırılmasında öğrencilerin birçok e, kavramı ya da canlıyı birbirine karıştırdığına şahit oluyoruz. Özellikle soruları çözerken. O yüzden bu konuda özellikle e, siz öğrencileri ve gençleri e, haberdar etmek istiyorum, bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. E, Bunlardan birincisi kesinlikle Yunus balığı bir kere balık değil, memelidir. Yani o da yavrusunu doğurur ve sütle besler. Ee, onun dışında deniz atı kesinlikle bir balık çeşididir. Deniz hıyarı bitki değil, bir hayvandır. E, mürekkep balığı yine bir yumuşakçadır. Deniz kestanesi yine bir bitki değil, bir hayvan çeşididir. Deniz anemonu e, yine bir bitki değil, bir hayvandır. Penguen bir memeli değildir. Özellikle geçmiş yıllarda sorularda e, bu soruldu. Çoğu öğrenci penguen işaretlemişti. Halbuki e, şıkta Yunus balığı da vardı. Onun dışında yarasa kuş değil, bir memelidir. Yine yavrusunu doğurur ve sütle besler. Kirpi yine derisi dikenler içerisinde sınıflandırılmaması gerekiyor. Yine yavrusunu doğuran ve sütle besleyen bir memelidir. E, balina yine balık değil. Söylediğim gibi yine Yunus balığı gibi yavrusunu doğurur ve sütle besler. Yani bir memelidir. Ahtapot balık değil. E, yine bir yumuşakçadır. Hatta e, kapalı dolaşımın olduğu bir yumuşakçadır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yumuşakçalarda açık dolaşım görülür ama mürekkep balığı ve ahtapot bu istisnadır. Bunlarda kapalı dolaşım görülür. Kaplumbağa bir sürüngendir. E, mercan bitki değil. Söylediğim gibi özellikle denizlerde çıkan mercanlar bir bitki değil, bir hayvan çeşididir. E, cıvık mantarı bir mantar çeşidi değil. Bu ismi vermişler ama cıvık mantar e, protista aleminde olan tek hücreli bir canlıdır. Yine terliksi hayvan isminden anlaşıldığı üzere bir hayvan değildir. Yine protista aleminde bir canlı türüdür. E, bira mayası e, yine bir bakteri değil, kesinlikle bir mantar çeşididir. Yılan ise birçok öğrenci tarafından yine karıştırılıyor arkadaşlar. İskelete sahip olmadığı e, söyleniyor. Oysa yılan bir sürüngendir ve sürüngenlerin kesinlikle nedir? İç iskeleti vardır arkadaşlar. İnşallah sorularda e, bunları karıştırmazsınız. Bu kavramlar önemli. E, hepinize başarılar diliyorum.